Burada toybox yok. Aç saçını hadi gel.
Bakıyor.
Toybox, toybox, toybox.
Vay vay.
O olmuyor. Toybox bakacağız. Gel burada burada. Bu tarafta bende. Gel.
Anne bak.
Nerede?
Ee, gösteriyor nasıl olacak? Ah, yumurtalar. Ah, bir de şu var.
Ha, toybox bulduk.
Evde çocuğum şimdi ben açarsam üzülecek dedi.
Evet, benim de şimdi bir ufaklığım var. İkisi bir açsınlar. Ben de açmıyorum.
yüz otuz beş T L kırk kuruş.
Aldın mı?
Evet, alın. Şöyle ikisi de almış bunların. Üçlüler, ikisi de arkadaşlar.
Hadi ver ablaya.
Ama yumurta.
Hadi. Buradan da aldık toyboxlarımızı, değil mi?
Evet.
Bakalım açacağız evde.
Arkadaşlar şimdi biz bunları aldık. Sen başla deyince başla.
Evde açıyoruz değil mi?
Evet. Şimdi biz bunları hepsini aldık. Hani şöyle göster. Şöyle arabaya koyduk arkadaşlar. Şöyle iki tane şunlar. Bir de şunlar var. Bir de şu almış.
Yumurta.
Bir de şunu almış.
Tamam, evde açıyoruz.
Görüşürüz. Arkadaşlar merhaba, şimdi geldik. İlk önce ben seçtim ki bundan.
Onu açıyoruz. Hadi bakalım. Ben yardım edeyim sana şuradan.
Açamadım.
Sırayla açalım ki gösterelim. Ah.
Buldunuz mu bari?
Evet. Baba.
Her bakkaldan aldık birer ikişer. <laughs> Üçer.
Babam da babam da şurada yatıyor. Anne ben açacaktım. Şöyle.
Ne?
Dur açacağım anne.
Hamur o anneciğim, açmana gerek yok.
Tamam değil.
Hamur mu ne o?
O değil ki.
Neyse, bundan çıkmadı.
Dur çıkacak arkadaşlar. Aç, açmadım anne.
Anneciğim burada fotoğrafı var. Hesap makinesi değil o. Biz hesap makinesi arıyoruz. Veya müzikli kitap ya da ses kayıt cihazı. İnşallah çıkar bunlardan birinde Özgü. Özgü çıksın. Ama onlardan biri değil. O başka bir şey.
Evet anne bilmiyoruz ama.
Ne o? Bardak mı? Al bunu aç şimdi. Tamam, bunu kenara koyalım, sonra bakalım.
Şöyle.
Bardak çıktı buna. Toybox bardak. Şöyle bir minnoş bardak.
Evet. Şimdi şunu şöyle açıyorum.
Evet.
Anlamıyorum, anlamadım.
Yardım edeyim dur.
Dur ya.
O da değil galiba anneciğim.
Anne dur.
Buraya dök, arkadaşların da görsün.
Aa ben bunu biliyorum. Anne biliyorum. Evet, evet, istediğim şey çıktı.
Tamam, bunu da hemen yapalım.
Yuppi.
Şöyle koy. Şöyle koy. Hadi.
En istediğim. Anne sen.
Tamam anneciğim, hepsini açalım.
Yapıyorum ben arkadaşlar.
Ne buldunuz?
Sakızları koyalım.
Yiyecek bir şey yok mu ya? Ben acıktım.
Hayır baba, yok sana yemek falan.
Ne?
Video çekiyoruz.
Sen yemek falan.
Aa, bu ne Özgü?
Aa, hmm, biliyor musun?
Ama bu da değil.
Merdiven.
Şöyle koyalım. Evet, bu da değil maalesef. Daha bulamadık.
Ay.
Göreceğiz.
Şey arkadaşlar yere bir şey düştü anne.
Baştan başlayın.
Anne, annem burada dursun.
Ay bu çok sert Özgü.
Bakın.
Sen açamamakta haklıymışsın. Bunda mı iyi? Oyuncağı bu mu iyi? Heh, bundan. Ya bu da değil. Tornavida çıktı. Erkek takipçilerin hoşuna gider Özgü. <laughs> Tornavida. Bunu da böyle kenara koyalım.
He.
Ya ağır diye seçtik ama. Dur, ümidimizi yitirmiyoruz. Şurada bir altılı paketimiz var. Değil mi Özgü?
<laughs>
Özgü senin yerine ben açıyorum bunları. Farkında mısın? Sen onu bıraksan da yaparız onu. Aç şunu.
Tamam.
Aç kutuyu. Ben onu açayım. Büyüğünü açayım sana. Aç bakalım.
Arkadaşlar şimdi bana bakın anne, sonra da anneme bakın.
Çıktı mı? Ya o başka bir şey. Ya heyecanlandım ama.
Ama
Neymiş o?
şöyle bunu bir
Böyle hani yürütüyorsun galiba değil mi böyle? Labirent gibi bir şey galiba Özgü.
bu
Labirent. Ondan çıkmıştı sanki sana daha önce.
hayır takıyoruz. Buraya da bir şey yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle çıkışa götürmeye çalışıyoruz.
Evet ha, biliyoruz onu, tamam. Ya Özgü. Merdiven bu da.
Dur bir yapayım.
Yine şöyle bir merdiven çıktı. Gösterelim arkadaşlara.
Yapacağım ben.
Anneciğim yapma bak. O merdivenden bir tane daha çıktı. Onları yaparsın böyle. Açalım. Bulmaya çalışıyoruz ya. Aç bunu.
Evet.
Bu da ağır bak bu. Mavi. O yeşil de ağır.
Ha, şunları şöyle bana ver. Şöyle.
Tamam sen yapacaksın zaten. Ben onları yapmayacağım. <laughs> Ben ses kayıt cihazı arıyorum.
Ekmeği, ekmeği de çıkmıştı böyle.
Ya yine ondan çıktı Özgü. Labirent çıktı yine. Onu da o tarafa al. Ondan ne çıkıyor? O da ağır bak. Hadi ne olur çıksın birinden ya Özgü.
Evet.
Ses kayıt cihazı çıksın.
Ben sakızları şeye koyalım. Sakızları şuraya koyalım.
Ne çıktı aç.
Bunları bırakmıyordum.
Ya en son ayırırsın onları, bir aç, içinden ne çıkacak?
Ben burada merak ediyorum, sen ayıklamaya kalkıyorsun.
Ee, şöyle bir...
Ne o?
Anne bir yes no şey. Böyle yes bir, birisi no koyuyor, birisi yes koyuyor. Al. Bak. Açayım.
Ya yine çıkmadı. Bu ne Özgü? Bu da şöyle bir şey çıktı ama.
Ben bakacağım. Bak şöyle.
Tekerlek gibi mi oluyor?
Ben şunu yapacağım hemen.
Ötekini aç. Bunlar karışmasın, şöyle tut şunu.
Ama
Ya son kutularımız Özgü çıkmadı.
son kutu. İnşallah çıkar.
Birinde ses kayıt çıksın, birinde müzik kutusu çıksın. Ya. Kuş mu horoz mu, bu da böyle bir şey çıktı.
Şimdi göstereceğim.
Çıkmadı mı? Çıkmadı.
Şöyle.
Bizde çıkmadı. Artık bir dahaki sefere.
Aa, gemi, gemi, gemi. Yes. Gemi.
Tamam, tamam.
Görüşürüz.